Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Windows'tan BIOS'a nasıl gireceğimize bakacağız.
Evet, çok basit bir soru gibi görünebiliyor ancak pek çok kullanıcı soruyor. Şimdi rehberde ya da soru sorduğu zaman diyoruz ki BIOS'a bir gir. BIOS'taki ayarlara bir bak. Orada ne yazıyor, ne oluyor, ne bitiyor? Hemen karşısında doğal olarak soru geliyor. Ben BIOS'a nasıl giriş yapacağım?
Evet Ali, şimdi normal şartlarda BIOS'a girmek için bilgisayarımızı aç kapa kısmından yeniden başlat diyerek akabinde bilgisayar başlarken delete ya da F iki tuşuna basarak BIOS'a girebiliriz ama senaryo her zaman böyle olmuyor.
Kullanıcının klavyesi çalışmayabiliyor, basamayabiliyor, tıklayamayabiliyor, yetişemeyebiliyor. Sistemde başka bir sorun olabiliyor sevgili izleyiciler. Nadir bir durum ama BIOS'a bir türlü ne yaparsa yapsın erişemeyen kullanıcılar da oluyor. Doğal olarak Windows'tan BIOS'a nasıl erişeceğimiz ayrı bir soru.
Evet Ali, bunun için buradaki başlat menüsünü açıyoruz. Başlat menüsünü açtıktan sonra aç kapa kısmına geliyoruz ve yeniden başlat simgesinin üzerine fareyi getirdiğimiz zaman Shift tuşuna basılı tutuyoruz.
Recep, şimdi biz Windows on kullanıyoruz. Windows sekiz sekiz nokta bir kullanıcıları da var. Onlar ne yapacak?
Ali, sekiz ve sekiz nokta birde de çalışıyor bu yöntem. Shift tuşuna basılı tutarken yeniden başlat diyoruz.
Evet, şimdi açıkta uygulama varsa kapanıyor. Yeniden başlatıyor. Lütfen bekleyin diye karşımıza bekleme ekranı çıkıyor.
Shift'ten çekebiliriz artık parmağımızı bu esnada. Şimdi Ali, bir seçenek belirleyin diye kurtarma ekranı geldi karşımıza.
Kurtarma ekranında ne yapacağız?
Burada sorun gider diyoruz. Akabinde gelişmiş seçenekler diyoruz. Ve sonrasında U E F I donanım yazılımı ayarlarına tıklıyoruz.
İlginç, hiç akla gelecek bir ayar değil Recep.
Ali, güncel BIOS'lar U E F I olduğundan dolayı bu şekilde BIOS'a girebiliyoruz. Buna tıklıyoruz ve bilgisayarımız yeniden başlayacak. Otomatik olarak BIOS'a girecek.
Yani biz burada BIOS görmeyi bekliyoruz ama aslında U E F I'yi gördüğümüz zaman anlamamız gerekiyor.
Kesinlikle yeniden başlat diyoruz ve hiçbir tuşa basmadan bekliyoruz. Bilgisayarımız doğrudan BIOS'a girecek şimdi. Bilgisayarımız açıldı.
Normalde del ve F ikiye bas ibaresi orada yer alıyor hemen.
Evet, normalde Del ve F ikiye basarak BIOS'a girebiliriz ama hızlı açılışta bu işe yaramayabilir ve BIOS'un içerisindeyiz.
Yani BIOS'a girmek için yapabileceğimiz, alternatif kullanabileceğimiz yöntemler de var. Tamamen böyle açılışta o tuşa basma sekansı olmadan bilgisayarımız yeniden başladığında BIOS'ta açılıp karşımıza çıkmasını sağlayabiliyoruz.
Kesinlikle Ali. Ali, bu yöntem tabii ki güncel BIOS'a sahip U E F I sistemlerde çalışacaktır.
Evet, güncel sistemlerde bu şekilde kolayca dönebilirsiniz. O zaman bir rehberin daha sonuna geldik. Bundan sonra, e, BIOS'unuzda, U E F I'nizdeki yapmanız gereken ayarlara nasıl rahatça girebileceğinizi biliyorsunuz. Diğer BIOS, U E F I rehberlerimize bakarak oradan yeni ayarları öğrenebilirsiniz.
Evet, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.